Şimdi arkadaşlar, MOLÜMER EBRULİ hazır renkli sıvanın nasıl çekileceğini ve nasıl vurulduğunu size göstereceğim. MOLÜMER EBRULİ hazır renkli sıva beyaz malzemeyi diyorlar. Beyaz malzeme çekilmiyor, metraj almıyor. Buyurun, bu malzeme beyaz. MOLÜMER EBRULİ hazır renkli sıvanın, buyurun şimdi. Bak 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 bak. Beyaz malzememiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz çekilmiyor dediğim beyaz malzeme 20 metrekare net yer alıyor. MOLÜMER EBRULİ hazır renkli sıvamızın bu şekil hiçbir şekilde Türkiye'de beyaz malzemeyi çekilen hiç başka bir firma daha yoktur. Gördüğünüz gibi MOLÜMER EBRULİ hazır renkli sıvanın elim yetmiyor arkadaş, buyurun. El yetmiyor şimdi bakın. Tam 2 metre. Benim boyum 1.80. Bakın şimdi arkadaşlar. Alçıdan daha iyi. Buyur, tutuyorum. 1.80. Bir çekişte 1 metre 80 santim malzememizi çektiğimi görüyorsunuz. Buyurun beyaz malzeme. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki ya biz beyaz malzemede başka firmalardan metraj alamıyoruz. MOLÜMER EBRULİ hazır renkli sıvada bu gördüğünüz beyaz malzeme. Ben garanti veriyorum, 20 metrekare net. Bir alan vuruyorsun, malzemenin ne kadar güzel olduğunu, nasıl çekildiğini size gösteriyorum. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Bu malzeme, beyaz malzememiz kaymak gibi bir çekişte 1 metre 80 santim malzemeyi tek seferde çekiyoruz. Yeter ki trifilini sen tut. Gördüğünüz gibi malzememizde akma denilen kesinlikle hiçbir şey yoktur. Malzememizde akma olmaz. Buyurun, her türlü çekim yapacağım size. Yan. Yan bu malzeme ne kadar gider? Buyurun. Gidiyor, gidiyor. Molümere bakın. Şu anda 2 metre. Tek seferde 2 metre boyunda bir yeri çekiyorum. Buyur. MOLÜMER EBRULİ hazır renkli sıva gidiyor şu anda bakın. 2 metreden fazla bir yere aldım. Ya daha ne olsun arkadaşlar. Yani paranız cebinizde kalsın. MOLÜMER EBRULİ hazır renkli sıvayı görüyorsunuz. Tek seferde 2 metrekare bir alanı tirfilinle beraber çok rahat çekip başa kadar gidiyoruz. Evet. Sıksın. Başka arkadaşlar da aynı böyle iddialı iddialı konuşsun. 5 yıl garantili ürünümüz. TS'si, ISO'su her türlü belgesine sahip. Herkese teşekkür ediyorum. MOLÜMER Ebruli'yi tercih ediyorum.